Selamlar, ben İlker Akanter ve elimde de muhteşem bir klavye tutuyorum. Bu klavyeyi kazanma şansı ise parmaklarınızın ucunda. Tek yapmanız gereken Teknoloji Odası YouTube kanalına abone olmak. Eğer Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız Teknoloji Odası olarak Instagram'dan bizi takip etmek ve aşağıda vereceğim bu klavyenin incelemesinin altına size soracağım çok basit bir soruyu cevaplayarak yorum atmanız yeterli. Peki soru ne? Blitzwolf BW-KB1 klavye Bluetooth üzerinden maksimum kaç tane cihazla eşleşebiliyor? Evet, bu sorunun cevabı inceleme videosunda var. Videoyu bu sayede izlemeniz gerekiyor eğer cevabı bilmiyorsanız. Ve doğru cevabı videonun altına yorum olarak yazıyorsunuz. Bakın bu videonun değil, bu klavyenin inceleme videosunun altına yazıyorsunuz. Klavyenin inceleme videosunun altına doğru cevabı yazıyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız takip ediyorsunuz ve ben 13 Ağustos 2020 tarihinde canlı yayında çekiliş yapacağım ve çekilişin sonucunda da kazanan talihlimize 5 kuruş para ödemeden bu klavyeye sahip olacak. Hadi şimdi şansınızı denemenin tam zamanı.